Şimdi farklı e, fiyat öngörüleri var açıkçası. Aslında bunu e, etkileyen tabii e, belki piyasaya bakmak lazım. Yani a, piyasadaki aktörlerin yaptığı arz e, miktarı ile e, bir şekilde e, talebi herhalde e, ağırlıklı olarak bu, bu fiyatı belirleyecektir. Arz tarafına bakıldığında e, birçok e, aktörün olduğunu görebiliyoruz. Yani Rusya'dan İran'a, e, Orta Doğu'da birçok ülke, yani hem OPEC ülkeleri hem OPEC dışı ülkelere baktığımızda herkes e, piyasadaki kendi payını e, devam ettirmek ya da bu piyasadaki e, devam eden e, bu süreçte bir şekilde e, piyasayı başka aktörlere, e, aktörlerle paylaşmamak adına e, bir şekilde e, daha çok e, petrol arz etmek isteyecektir. Diğer taraftan özellikle de Amerika Birleşik Devletleri tarafından e, kaya petrolü ya da doğalgaz, doğalgaz petrol beraber düşünmek lazım. E, burada da bir e, arz fazlası var. E, bir en önemlisi talep tarafına bakıldığında küresel ekonomik kriz nedeniyle talebin azalmış olması. Yine tüm ülkelerdeki e, yani teknolojiyle beraber e, yeni üretim tekniklerinin ortaya e, çıkması, verimliliklerin e, artmış olması e, hem işte arz tarafından bir fazla bir kısım gözüküyor. Talep tarafındaki bir daralma aslında e, fiyatların e, bu şekilde de aslında hani daha düşük olması bekliyorum. Belki fiyatların bu kadar hani çok aşağı düşmemesinin bir nedeni olabilir. Bu da e, maliyet unsuru, yani tüm ülkelerin farklı e, fiyatta bu e, petrol çıkarma e, maliyetleri diyelim, yani farklılaşması e, minimum düzeylerde, e, yani orta seviyelerde ya da yirmi dolar belki birçok ülkenin e, maliyetini e, karşılayabilecek bir fiyat ama yirmi doların altındaki fiyatlar birçok ülkenin buradan çıkmasına da neden olabilir. Dolayısıyla e, yani hem ülkeler buralarda e, kalacaklar, yani bu belli bir fiyattan bu e, petrolü çıkaracaklar. Diğer taraftan da e, bu düşük fiyatta bile olsa tek gelir kaynağı petrol ve doğalgaz olan birçok ülkenin e, bir şekilde daha çok e, üretip e, belki sürümden e, petrol ve doğalgaz geliri elde etmeye çalışacaklar. Bu da e, önümüzdeki dönemlerde tabii e, yani küresel ekonomik kriz, e, ülkelerin gelir kaybına uğramaları e, ve önümüzdeki dönemlerde bunun daha da derinleşmesi öngörüsüyle e, daha çok petrol e, piyasaya petrol e, satmak istemeleri, işte İran faktörünü göz önünde bulundurduğumuzda birçok e, altyapı yatırımları bekliyor, elde edeceği petrol, doğalgaz gelirleri, bunları gerçekleştireceğini göz önünde bulundurduğumuzda e, Petrol arz etmek e, aslında hem piyasadaki payının e, devamı, belki artırımı, e, diğer taraftan belki daha çok e, sürümden bu mevcut e, gelirlerine ulaşma e, istekleriyle önümüzdeki dönemlerde petrol fiyatlarının hani şu seviyelerde kalması e, petrol arz eden ülkeler açısından belki herhalde çok e, önem arz eden bir durum olarak da alabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi hocam tabii işte petrol fiyatlarının bu denli düşüyor olması sonrasında ise Rusya'nın Orta Doğu'da uyguladığı politika aslında Rus ekonomisini çok ciddi anlamda sarstı diyebiliriz. Ve bu anlamda iki bin on beşte yapılan araştırmalar şunu gösteriyor ki yoksul sayısı Rusya'da yüzde on üç oranında bir artış göstermiş ve iki bin on altı yılının Rusya'nın ekonomisinin iflası olacağını da birçok uzman dillendiriyor. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir hocam?
Evet, şimdi Rusya'nın Orta Doğu'da ya da birçok uluslararası alanda kendini göstermesi, bu bu süreçte hani var olabilmesi, farklı ülkelere bu aktivitede bulunması ya da işte aktör olma isteğinin devam etmesi aslında petrol fiyatlarıyla da birebir ilişkili. Yani bugün ekonomik anlamda Rusya'nın özellikle iki bin yıllarda bu kadar güçlü olmasını, yani Putin'in bu kadar hani önemli bir aktör haline gelmiş olması ya da bulunduğu konumunda çok güçlü e, olması ya da birçok işte uluslararası alanda artık yalnız Amerika Birleşik Devletleri'nin olmaması aslında petrol fiyatlarının bu kadar yükselmesinin çok önemli katkısı var. E, tam tersi durumda da petrol fiyatlarının düşmesi e, ya da Rus Rusya'nın işte Suriye'deki konumu, diğer ülkelerdeki Orta Doğu'daki pozisyon aslında petrol fiyatlarıyla da biraz birebir ilgili. Ekonomik anlamda sıkıntı çeken bir Rusya ve işte yoksul, yoksul sayısının artması, gelir adaletsizliğin, zaten var olan adaletsizliğin daha da derinleşecek olması, Rusya'nın çok kozmopolit ülke olması, birçok hani sıkıntı anlamda, siyasi anlamda bu ekonomik, ekonomideki sorunların siyasi anlamda da Rusya'yı çok derinden etkileyeceğini söyleyebiliriz ve bu önümüzdeki dönemlerde hani belki e, bir, bir öngörü ama e, bu ekonomik sorunlar e, Rusya'da siyasi anlamda birçok çalkantıya da e, neden olabilir. Bu, bu aslında petrol fiyatlarının ne kadar düşeceğiyle de ilgili.
Hmm.
Çünkü Rusya'daki petrol fiyatları şu andaki ortalama maliyete bakıldığında aşağı yukarı yirmi dolarlık bir çıkarma maliyeti var Rusya'nın. Yani yirmi dolar ve altındaki fiyatlar Rusya'nın gerçekten hem e, iflasa sürüklenmesine, belki borcunu e, ödeyememesine, e, birçok alanda da sıkıntı çekmesine neden olabilir.
Evet.
Ama işte yirmi dolar ya da yirmi otuz dolar arasındaki bir e, petrol fiyatı Rusya'nın belki çok e, hani iyi şartlarda olmasa bile e, mevcut durumunu devam ettirme konusunda bir e, fırsat yakalayabilir.
Evet. Şimdi hocam Amerika Birleşik Devletleri'nden de sektör bazında bir takım e, haberler geliyor. Mesela diyor ki iki bin on beş sonuna kadar iki bin on dörtten otuz beş petrol arama ve üretim firmasının on sekiz milyar dolarlık borcundan dolayı iflas koruması başvurusunda bulunduğu, A B D'de on altı ay içinde toplam altmış gaz firmasının iflasını istediği belirtiliyor diyor. Yani sadece Rusya'yı, Mısır'ı falan etkileyen değil ya da İsrail'i, e, aslında Amerika'yı da bu fiyatlar etkile, etkilemiş gibi görünüyor herhalde. Ne dersin?
Yani şimdi petrol ve e, gaz firmaları ya da işte çıkarılma maliyeti, özellikle bu e, shale gaz dediğimiz kaya gazı, kaya petrolün maliyetinin yüksek olması e, bu firmaları e, gerçekten zor duruma e, düşürüyor. Yani altmış yetmiş dolardan bahsediliyor. E, bu hani Amerika'daki petrol çıkarma maliyetinin, kaya, kaya petrol çıkarma maliyetinden bahsediyoruz. Ve şu andaki fiyatlarla bunların uzun süre e, hayat, hayatiyetlerini sürdürmeleri ya da petrol çıkarmaları zor gözüküyor. Bu anlamda bir e, petrol e, yatırımları ya da işte, e, yani Amerika'da bu firmaların ağırlıklı olarak e, yer aldığını düşündüğümüzde bir anlamda bir sorun. Fakat Amerika ile e, Rusya e, çok farklı. Amerika'nın e, yalnızca petrol ya da doğalgaza e, hani bağ, bağımlı ya da buradan elde edilen gelirle e, gayri safi milli hasılasını oluşturmuyor ya da işte buradan elde ettiği gelirle, evet, yelpaze geniş, e, dolayısıyla yani bunu çok daha rahatlıkla bunu absorbe edebilir.
Yelpaze geniş Amerika'da.
Yani firma bazlı belki sıkıntılar olabilir ama Rusya'nın bu açıdan yani ihracatın büyük bir kısmı e, ağırlıklı olarak elde ettiği gelirden büyük bir kısmı doğal gaz ve petrole bağlı olduğu için e, hani orta uzun vadede petrol fiyatlarının bu kadar düşmesi ya da bu seviyelerde bile e, çok hani ne kadar sürdürülebilir, ne, nereye kadar bunu devam ettirebilir, gerçekten büyük bir soru işareti olarak ortada duruyor.
Evet. Aslında petrol fiyatlarındaki düşüşe baktığımız zaman galiba bundan pozitif anlamda etkilenen ülkenin Türkiye olduğunu da görebiliyoruz değil mi hocam?
Tabii şöyle, şimdi enerji fiyatlarının bu kadar düşmesi, çünkü petrol ve doğalgazı beraber düşünmek lazım. E, petrol fiyatları düşünce buna bağlı olarak işte altı dokuz aylık periyotlarla belirlenen doğalgaz fiyatı var. E, belki hani örnek verecek olursak e, bin metreküpünü diyelim bin dört yüz dolardan e, aldığımız e, doğalgazı şu anda diyelim üç beş ay sonra yaklaşık olarak iki yüz dolardan e, satın alacağız. Yani bu kadar yüzde e, yüzde yüz anlamında bir e, indirim, yani yüzde elli anlamda bir indirim olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bu anlamda petrol ve doğalgazın fiyatının e, düşmesi, bizim faturamızın e, düşmüş olması, e, ithalatın e, azalmış olması, cari açığın azalmış olması Türkiye bir önemli katkı sağlıyor. Ama e, bir de bazen hani olumsuz tarafları da var. Çünkü bizim e, ticaret yaptığımız e, ya da e, yatırım yaptığımız yurt, yurt dışındaki işte müteahhitlerin iş yaptığı ya da iş aldığı bölgeler aslında e, bu bölgeler, yani petrol geliri, gaz geliri elde eden ağırlıklı olarak e, yer alıyor. Bu ülkeler yer alıyor ve bu ülkelerdeki daralma aslında e, bu anlamda da bizim yani hem ihracatımızı e, diğer taraftan e, yapılacak e, dış işte müteahhitlik, oradan elde edilecek gelirlerde maalesef olumsuz etkiliyor ama tabii bunu karşılaştırdığımızda yıllarca yani elli altmış milyar dolarlık bir enerji faturasını ödediğimiz durumları ya da bunun cari açıkta meydana getirdiği durum ya da dolayısıyla cari açık dolayısıyla e, ekonomide yapılan fren ya da büyüme rakamlarının düşük e, e, hedeflenmesini göz önünde bulundurduğumuzda bu şu andaki durum Türkiye ekonomisinin tabii çok e, pozitif bir durum ifade ediyor ve e, dışarıdan gelebilecek şokların etkisini de bir şekilde Türkiye hafifletmiş olacak.
Evet. Evet.
Yani geçmiş dönemlerde Türkiye'nin yaşadığı borç krizlerine bakıldığında, finansal krizlere bakıldığında e, özellikle de e, hani enerji faturalarının yüksek olması, enerji krizleri çok büyük bir katkısı var. Tam tersi enerji fiyatlarının düşmesi Türkiye'yi daha rahatlatıcı ya da dışarıdan gelebilecek şokların etkisini hafifletme e, konusunda önemli fırsat elde etmiş olacak.
Evet.